Şaban ayının otuzuncu gününün Ramazan'dan olup olmadığı konusunda şüphe ve tereddüt hasıl olursa o günde oruç tutmak farz değildir. Ve eğer o günü oruç tutmak isterse Ramazan orucu olarak niyet edemez. Ancak böyle bir günde geçmiş Ramazan'a ait onun gibi herhangi bir oruca niyet eder ve daha sonra bugünün Ramazan ayından olduğu ortaya çıkarsa bu oruç Ramazan orucu yerine geçer. Şek gününde, yani Şaban ayının otuzuncu gününün Şaban'dan mı yoksa Ramazan ayından mı olduğu hususunda şüphe vaki olan günde eğer bir kimse kaza, müstehap veya benzeri bir oruç niyet ettikten sonra gündüz Ramazan ayı olduğunu anlarsa niyetini Ramazan orucuna çevirmelidir.